Kovalamayı bıraktın ama şimdi içinde korkunç bir panik var. Eğer ben aramazsam, o da aramazsa bu ilişki biter mi? Beni unutur mu? Korkma. Denge operasyonunun en önemli kuralına hoş geldin. Geriye yaslanma sanatı, leaning back. Eğer sen sürekli masaya doğru eğilirsen, ilgi, mesaj, plan, o geriye yaslanmak zorundadır. Sen geriye yaslandığında ise o boşluğu doldurmak için öne eğilmek zorunda kalır. Enerji boşluk sevmez. İşte geriye yaslanmanın ve eril enerjiyi harekete geçirmenin üç yolu. Yol bir. Başlatan olmayı bırak. Sabah mesajını sen atma. Buluşma planını sen yapma. Nasılsın diye sen sorma. Bu pasiflik değildir. Bu, ona eril olma, eylem yapma. Alanını geri vermektir. Ona liderlik etme fırsatı ver. Eğer sen her boşluğu doldurursan, o asla kahraman olamaz. Yol iki. Yanıtlama moduna geç. Dişil enerji başlatan değil, yanıtlayandır. O sana adım attığında sıcak, sevgi dolu ve açık ol. Ama topu hemen ona geri atma. Sadece alıcı ol. Onun çabasını takdir et ama kontrolü ele alma. Bırak direksiyonda o olsun. Yol üç. Kendi dünyana dön. Geriye yaslanmak, boş boş oturup telefona bakmak değildir. Geriye yaslanmak, o enerjiyi alıp kendi hobilerine, kendi işine, kendi keyfine yatırmaktır. Sen kendi hayatınla o kadar meşgul ve mutlu olmalısın ki, o senin dünyana girmek için randevu almak zorunda hissetmeli. Sen durduğunda dünya sana doğru döner. Bu geriye yaslanma hali, kontrolcü zihin, yaralı eril için zordur. O, kontrolü kaybetme korkusunu yenmek ve doğal, manyetik dişil duruşuna geçmek için İkiz Alev Ayrılık Şifa Rehberliği seansımızda sana bu güven frekansını yükleyebiliriz. Link profilimde ve aşağıdaki açıklama kutusunda u j s nokta online.